Selam arkadaşlar, Ethem ben, kanalıma hoş geldiniz. Abim hediye balık almış bugün. Ben de akvaryuma koymadan önce sizlere küçük bir video hazırlayayım dedim. Plati ve kılıç kuyruklar almış ancak içlerinde bazı özel türler de var. Şu an için o özel türlerle ilgili bir araştırma yapamadım. Türleri, özellikleri hakkında bilgi sahibi değilim ancak akvaryuma ekledikten sonra detaylı bir bilgi araştırma sonucunda sizlerle de paylaşmaya başlayacağım. Yaklaşık yirmi beş otuz tane damızlık boy balık var. Ee, bu balıkların yaklaşık on beş yirmi tanesi sanırım plati, geri kalanı kılıç kuyruk. İsterseniz akvaryuma nasıl aktardığımı da göstereyim. İlk önce bu kovaya akvaryumun içinden su aktarıyorum arkadaşlar. Su uyuşması olması için. Daha sonrasında balıkları poşetlerinden direkt içine aktarıyorum. Normalde bazı kişiler damıtma yöntemiyle de balıkları normal pet shop'tan aldıkları suyun içine akvaryumdan bir saat iki saat içinde de su da ekleyebiliyor. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Hiçbir problem yaşamadım bugüne kadar. O yüzden bundan sonra da böyle devam edeceğim arkadaşlar. Buradaki balıkları da kovaya ekleyelim. Sonrasında akvaryuma atarken balıkların detaylı videosunu çekeceğim zaten size. Bayağı varmış. Toplamda otuz bir tane balık var. Kaç tanesi plati, kaç tanesi kılıç tam olarak hatırlayamadım. Videonun açıklama kısmına sayıları da eklerim ben size. Bunların bazısı özel tür platilerden ve kılıçlardan, bu özel türlerden var. Bir kısmı yavrulayacak, bir kısmı henüz vakti olan balıklar. İsterseniz akvaryuma da ekleyeyim. Türlerini de öğrendikten sonra o türlerin detaylı videosunu da çekerim arkadaşlar. Yavaş yavaş akvaryuma da aktaralım balıkları. Atladı balık. Plati ve kılıç kuyrukların en pis özelliği de çok fazla atlıyorlar arkadaşlar. O yüzden beslemiş olduğunuz akvaryumda mutlaka üst kısmında kapalı olması lazım. En azından buhar camı olması lazım. Buhar camı olduğu zaman bir problemle karşılaşılmaz.
Akvaryuma dışarıdan çok fazla balık almamak önemli arkadaşlar. Çünkü bakteri uyuşmazlığı diye bilinen bir durum var. Burada akvaryumun içine yeni balık eklediğiniz zaman yeni hastalıklar çıkabilir. Çok fazla yeni balık eklemeden kendi beslemiş olduğunuz balıkları yetiştirmeye, büyütmeye çalışmakta fayda var. Kısa zamanda bu otuz bir sayısını ben yaklaşık üç yüz dört yüz balık yaparız diye düşünüyorum ama kaç tanesi dişi kaç tanesi erkek şu an onu da bilmiyorum. Yani küçük çaplı bir kılıç kuyruğu plati üretimine başladık. Hemen alalım balığı. Bu akvaryumda rahat bir şekilde yaşayacaklar diye düşünüyorum. Litre olarak, hacim olarak gayet yeterli. Şu an akvaryumda bir karbondioksit eksik. Karbondioksit tüpünü doldurduktan sonra da bitkiler de rahat bir nefes alacak. Akvaryum için daha uygun bir ortam oluşmuş olacak arkadaşlar. Bir süre akvaryuma suya alışma süreçleri olacaktır. Şimdilik bu video bu kadar olsun arkadaşlar. bin aboneye az kaldı. Eğer abone olursanız, videoları beğenip paylaşırsanız sevinirim. Atmış olduğum türlerle ilgili şu an bilgi sahibi olmadığım için kusura bakmayın. Çok fazla bilgi veremedim. Plati ve kılıç kuyrukları canlı doğuran olarak yaşamlarını, beslenme şekillerini, üreme şekillerini biliyorum ancak özel türü varsa içinde o özel türü ayrı tanıtmak istiyorum. O yüzden çok fazla bilgi vermedim. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere arkadaşlar. Şu an akvaryumda sayeler var arkadaşlar. dört adet. Bu sayeler çok iyi yosun yiyicidir. Bu yüzden bitkili akvaryumların birçoğunda bulunur. Sayelerin dışında yeni akvaryuma giren özel tür plati var. Kılıç kuyruk besliyorum. Hem ay yıldız hem de normal kuyruklu kılıçlar var.
Ay yıldız kılıç kuyruk bu şekilde. Hem boyutları büyük, damızlık, hem de tür olarak gerçekten özel türlerden. Bunun dişisi de burada arkadaşlar. Platiler var. Yani üç dört türe geçmiş olduk. Kılıç, plati, saye, vatuzum var. Arkadaşlar, e, kırmızı göz. Ona da bir adet eş almayı düşünüyorum. Tek başına takılıyor akvaryumda. Genel görüntü bu şekilde. Akvaryumlarla ilgili detaylı videolarda hazırlayacağım. Sizler de çekmesini istediğim konular varsa yoruma yazabilirsiniz. O yorumlara istinaden de videolar hazırlarım sizin için. Hemen yukarıdaki yavru akvaryuma yeni atılan balıkların yavrusundan. Hangisi olduğunu anlayamadık da akvaryuma atar atmaz yavrulamaya başlamışlar. Eğer anlayabilirsek yavruluğa koyarız bazısını. Bazısı direkt bitkilerde saklanır. O şekilde bakalım çoğalacak mı azalacak mı görmüş oluruz arkadaşlar.